Tabii yararlı bir şeyler yapmak lazım. Yani millete, bizden sonraki gelecek nesillere doğru işler bırakmak lazım. Yani bu manada sizi de çok çok tebrik ediyorum.
Hı hı.
Gerçekten 28 tane kitap yazmışsınız şehitlerle ilgili. Yani bu öyle her baba yiğidin yapabileceği bir şey değil.
Bu da bizim vazife borcumuz, vatan borcumuz.
Evet işte ya bu o sevgi, o aşk, bir dert var yani.
Aha, İzzet Bey, bir soru sorayım size.
Tabii.
Sizin bir izlediğim bir dikkat çeken Çanakkale Karabağ oldu hem de.
Evet. Evet.
Hepsi birbirinden güzel ama Çanakkale Karabağ.
Evet.
Ondan konuşmanızdan önce o şarkıdan biraz seslendirebilir misiniz?
Tabii ki. Vatan diye yazılır, bayrak diye okunur. Hainlerin yaptıkları kanımıza dokunur. Dün Çanakkale'de, bugün Karabağ'da Türk'ün gücünü tüm dünyada haykırdık, haykırdık, haykıracağız. Haykırdık, haykırdık, haykıracağız. Evet.
Çok güzel, ağzınıza sağlık.
Yani şarkının doğuş hikayesi Karabağ Zaferi'dir.
Hı hı, hı hı,
Yani çünkü Karabağ bizim bir derdimizdi. Yani bizim için bir yarayan kanaydı. Yani 30 yıldır işgal edilmiş bizim öz kardeşlerimizin yurdu.
hı hı.
Orada binlerce şehit verilmiş ve elin Ermenisi, gavuru başka güçleri de arkalarına alarak orada 30 yıldır ihanet içerisinde, hainlik içerisinde işgal ediyorlardı orayı ve tüm dünya sessizdi. Bile bile. Azerbaycan topraklarıydı. Sözde demokrasiden bahseden Batı, özgürlükten bahseden Batı, onların özgürlük anlayışı ve medeniyet anlayışı kendilerine. Mesela Türk olunca, Türk milleti olunca onlardan gaddarı, onlardan canisi, onlardan barbarı yok. Hani bize barbar diyorlar ya, barbar Türkler diyorlar ya. Yani Türk milleti hangi savaşta bir mazluma dokunmuş, bir kadına dokunmuş, bir çocuğa dokunmuş?
Hiçbir zaman olmamış.
Kendi teslim olana silah doğrultmuş. Bunlar bu kadar acımasız, bu kadar hain medeniyetten bahseden insanlar. Ya Karabağ bizim için böyle bir dertti. Yani oranın derdiyle dertleniyorduk. İşte o Karabağ zaferinde işte bu şarkı doğdu. Bir Osman Özdemir diye bir kardeşim var. Buradan Allah selamet versin. Selam olsun.
Tebrik ederim.
Sözlerini onunla birlikte yazdık. Zeminleri ona ait, nakaratı bana ait, müziği bana ait bu eserinde. Bu şarkı doğdu. İşte o göğsümüz kabardı. Dedik ki işte yük kalktı üzerimizden. Rabbimize şükürler olsun.
Çok şükürler.
İşte bu zaferi bize yaşattı. İşte dün Çanakkale'de, bugün Karabağ'da Türk'ün gücünü bir kere daha tüm dünyaya haykırdık orada.
Hı hı.
Mesele bu.
Anladığıma göre bunun klipini de çekmeye hazırlaşırsınız.
Vallahi bunun klibini çekmek hayalim, Karabağ'da çekmek hayalim, Çanakkale'de çekmek hayalim, ikisini birleştirmek hayalim.
Hı hı.
Tüm dünyaya haykırmak hayalim.
İnşallah nasip olar.
İnşallah Rabbimiz nasip olur. Belki sizler de vesile olursunuz. Buradan belki Azerbaycan devleti de bu konuda belki sahip çıkar, katkıda bulunur. Bu tarafı biz hallederiz, o tarafı onlar halleder.
İnşallah.
Ortaklaşa bir proje yaparız. Güzel bir şey çıkar ortaya Rabbim nasip ederse. Böyle bir derdimiz, böyle bir hayalimiz var.
Umarım bu isteğinize, bu arzunuza inşallah ki kavuşarsınız. Ama yolda gelirken mənə bir şey də anlatdınız. Askerlik zamanı yəni 4 arkadaşınızı şehit vermişsiniz.
Evet. Evet. Evet.
Onları bir anlatsanız, isimlerini söyleseniz.
Evet, tabii ki, tabii ki. 1990 yılında Kahramanmaraş'ta terörün en yoğun olduğu dönemdeydi. Musa Demir benim kendi devremdi. Tertibim deriz bizim burada, tertip denir. Benim devremdi ve bir yaşında çocuğu vardı. Böyle ara ara sohbet ederken derdi ki ya askerlik bizim vatan borcumuz, namus borcumuz.
Doğru.
Askerlik değil bana dert olan da fakat bir yaşında çocuğumu çok özlüyorum. Onun kokusu burnumda tütüyor. Bunu çok özlüyorum derdi rahmetli. O gün o çatışmadan önce de bir iki gün önce böyle bir aramızda bir kırgınlık oldu. Ne olduğunu da hatırlamıyorum olan. Çok önemli bir şey değil. İşte ben trip atıyorum ona biraz. Ben bölük yazıcısıydım. Görev çıkmış. O kadar samimiyiz ki beni görmeye geliyor. Şöyle düşünün. Merdivenlerin başı burası. Benim odam merdivenlerin başında. O da merdivenlerden yukarı çıkıyor. Ben de odadan çıktım. Merdivenlerden aşağı iniyorum. Sol tarafa gidiyorum, sola geliyor önüme. Sağ tarafa geliyorum, sağa geliyor önüme. Ben bakmıyorum onun yüzüne. Kafamı kaldırdım. Gamzesi vardı. Rahmetlinin böyle gamzeleri vardı yanaklarında. Güldü, kafasını kaldırdı ki tertip. Şimdi dedi trip atmanın, küslüğün sırası değil. Ben dedi göreve gidiyorum.
Ay.
Gidip de dönmemek, dönüp de vurmamak var. Hakkını helal et dedi. Tabii benim bütün yağlar eridi. Dedim kollarımı açtım. Ne demek dedim tertibim. Ananın ak sütü gibi helal olsun hakkım sana dedim. Orada helalleştik ve kucaklaştık, ayrıldık. Yani bugünkü gibi hani biraz önce söyledim ya, bazı acılar vardır, hep tazedir. Ben bunu ne zaman hatırlasam bu an, o an gözümün önüne geliyor. Yani şu anda o rahmetlinin sureti gözümün önüne geliyor, o gamzeleri. O gün de mübarek bir başka bir güzeldi. Yani böyle bir gülüşü vardı. Sanki üzerine, yüzüne bir nur inmişti. Sanki Allah'ın melekleri gelmiş ona, hazırlık yapıyordu sanki onu götürmek için. Diğer arkadaşımız böyle şen şakrak, Sinoplu bir arkadaşımızdı. Bizim üst tertibimizdi. Dede diyorduk biz. Bizden bir yaş büyüktü, 70'liydi. 20 gün vardı tezkeresine, artık son günleriydi.
Şehit olanlardan bir tanesi oydu. Bir tanesi de uzman çavuştu. Askerde uzman çavuş olarak kalmıştı. O çatışmada üçü şehit oldu. Ben tezkere aldıktan 3 ay sonra da yine çok samimi başka bir arkadaşım, uzman çavuş arkadaşım aynı yerde.
Hı hı.
O şehit oldu. Onunla da hikayemiz şöyle. Ben tezkere aldım. İşte otogara gitmeye hazırlanıyorum. Yanına gittim, dedim Mustafa ben gidiyorum.
Hı hı.
Dedi ki ya nereye gidiyorsun? Öyle gitmek var mı dedi öyle hemen. Dur dedi, bu gece benim misafirimsin.
Hı hı.
Beni salmadı. O gece evinde misafir etti beni. Gece geç saatlere kadar muhabbet ettik, sohbet ettik. Ertesi gün beni otogara bıraktı. İşte telefonlaşıyoruz öyle haftada bir, 10 günde bir. Ben arıyorum. O zaman cep telefonları falan yok. Onun ölüm haberini de, yani şehit olma haberini de çok acı bir şekilde aldım. Bir gün televizyonlarda haberleri izlerken Kahramanmaraş Afşin Elbistan yol ayrımında teröristlerin dur ihtarına, jandarmanın dur ihtarına uymayan teröristler ateş açtı. Uzman çavuş Mustafa Çetin şehit oldu. Yani dört tane, evet.
Allah rahmet eylesin. Kahramanmaraş'ta oldum. Kahramanmaraş'ta
Evet.
Sütçü İmam tarihçesi de çok büyük.
Tabii, tabii, tabii.
Sütçü İmam Üniversitesi'nde oldum. O zaman üniversitede olarken kendi kendime kalbimden keçdi ya. Üniversitenin ismine bir bak. Sütçü İmam ne yapmış görəsən Sütçü İmam?
Evet.
Araştırma zamanı məlum oldu ki, Sütçü İmam demək ki, bu ülkədə Kahramanmaraş'ta tanınmış bir insan olmuş.
Tabii.
Süt satmasına baxmayaraq, süt satarak dolanmasına baxmayaraq İngilizler oraya hücum ederken yani bir kadının hicabını böyle açmış. Sütçü İmam bunu görmüş, vurmuş o Sütçü İmamı ve İngilizler artık öz işine devam edirmiş. Bu zaman o yükseklikten aşağı camide ezan sesi okunup ve insanlar camiye tərəf qoçmağa başlayıp Sütçü İmam haykıraraq nereye gedirsiniz? Kime gerek bu sizin camide kıldığınız namaz?
Evet.
Namus gedir, qeyrət gedir, toprak gedir. Neden siz böyle yapıyorsunuz?
Evet.
Ben gelmiyorum namaza. Gelmek isteyen gelsin, gelmek istemeyen gitsin namaza. Zaten o namaz kabul değil yani Allah yanında.
Evet.
O zaman insanlar durmuşlar ve Sütçü İmam'ın sesine haykırarak Sütçü İmam'ın peşinden gelmişler ve zafer olmuş.
Peşinden
Devlet tarafından Sütçü İmam'a medalya verilmiş. Sütçü İmam o medalyanı almamış.
almış.
Söylemiş ki ben tek yani şey göstermedim. Bu milletin, halkın yani Maraşlıların bu onların bu medalyası. O zaman devlet o medalyanı niye ne yapalım demiş, söylemiş ki yani bu Şəhərə verilsin bu, Kahramanmaraş'a verilsin bu medalya.
Ha,
Qoy bu medalya bu şəhərin olsun.
ha,
Orada bir həmin o yerdə bir park salınmış. O medalyanı o parkta büstünü qoymuşlar, heykəlini qoymuşlar.
ha.
Orada getdim, ziyaret ettim. Şu an o Sütçü İmam'ın Kahramanmaraş'ta birçok yerde liseleri, üniversite, yani adına küçələr var. Yani kahramanlık bu yani, bu yani. Her bir şehrin özüne göre bir kendi tarihi var. O tarih de doğrudan da gelecek nesillere gurur örneğiydi. Sizin de orada hizmet etmeniz, o yüzden ben bunu söyledim.
Evet.
Kahramanmaraş'ın doğrudan da o şehit kardeşimizin görevini yani yerine yetirərkən dosta, arkadaşa verdiği değerden irəli gələrək, o da Sütçü İmam'ın yani aldığı tərbiyədən yani irəliləyərək böyle bir evlat olmuş yani vətənə.
Evet. Evet. Tabii. Tabii. Biter mi? Biter mi Sütçü İmamlar? Yani aynı hikaye Seyit Onbaşı için şey değil mi?
Ve aynen, aynen.
Düşünsenize yani kaldırdığı o top mermisi bütün Çanakkale'de savaşın seyrini değiştiriyor.
Doğru, doğru,
Ve daha sonra gazeteciler geliyor çekim yapmak için, kaldıramıyor o topu. Ama o zaman o gerekliydi.
doğru, doğru, doğru.
İman gücüydü onu kaldıran. Seyit Onbaşı değildi. İçindeki iman gücüydü onu kaldıran.
Bir de Çanakkale'de dikkatimi çeken bu oldu. Bir orada abide var. Orada asker kucağına alıp bir yaralını taşıyır. O yaralı kim olsa yaxşı İngiliz.
Ya.
Evet. Yani ak bayrak kaldırmış ya yaralı.
Tabii.
Ama asker ona kıymamış. Onu yolun bir kenarına göre insanların geçtiği bir yere koymuş.
Ya.
Yani buraya kadar seni taşıdım. İndi İngilizler seni gelip buradan alsın. Yani bu da Mustafa Kemal Atatürk'ün böyüklüğüydü ki yani yaralı bir düşmana belə toxunmayacaksın.
Ya. Evet.
Yani
Bizim medeniyetimiz bu değil mi zaten?
evet, evet, siz anlattığınız kimi evet, aynen öyle.
Bizim kültürümüz bu ya. Bizim kültürümüzde ne zaman dokunmuşuz biz silah bırakana, yaralıya, kadına, çocuğa hiç dokunmamışız biz.
Aynen. Doğru, doğru,
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde tir tir titriyor, halk toplanmış korkuyor. Eyvah diyorlar, bizi şimdi kılıçtan geçirecekler.
doğru, doğru.
Ay mübarek yine atıyla giriyor. Diyor ki bundan sonra sizin namusunuz bizim namusumuz. Hiçbirinizin diyor ne malına, ne mülküne, ne namusuna, ne de inancına dokunulacak. İsteyen kiliseye gidecek, isteyen camiye gidecek. Ve bugün İstanbul'un en gözde yerlerinde bakın Hristiyanlar var, Ermeniler var. Hiçbirinin mülküne dokunulmamış. Aynı olay bunların elinde olsaydı ne yapardı?
Yandırıp külə döndürərdilər. Bizim Ağdamda camimizdə donuz saxlamışlar ermənilər. Donuz saxlamışlar.
Ha.
Yəni bunu hər kəs gördü, bütün dünya gördü.
Tabii.
İzzət bəy, mən sizə təşəkkür edirəm. Bu görüşdən vallah çox məmnun oldum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sizi kimi insanları tanımaq gerçəkdən bir xoş, gözəl bir təəssüratla, yəni görüşlərimizdən ayrılalım.
Tevafuk oldu. Rabbim bizim yollarımızı birleştirdi.
İnşallah ki, bundan sonra da inşallah ki, görüşmək nəsib olar.
İnşallah. İnşallah.
Sizi Azərbaycanda, Moskvada hər zaman bəkləriz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Təşəkkür edirəm.
Şunu söyleyeyim, son cümlelerim. Dünyanın her neresinde Türk ile dertlenen, sizin de gazetenizin adı Vatan Bizi Çağırıyor ya, Vatan Çağırır ya, dünyanın...
Vatan çağırır. Evet. Veya bu bizim gazetenin adını eşidince ne söylediniz? Bir şarkı kimi söylediniz, ne güzel alınır.
<laughs> Evet, evet. Yani evet, vatan çağırır. Türk beklenendir.
Hı hı.
Türk özlenendir.
Hı
Türk çağrılandır. İşte vatan çağırır. Güzel bir isim diye söylemiştim.
hı.
Dünyanın her neresinde Türk ile dertlenen, İslam ile dertlenen, vatan ile dertlenen, Allah ile dertlenen herkes bizim öz kardeşimizdir.
Doğru.
O yüzden ben size de çok çok teşekkür ediyorum. Yani Moskova'daki o tanıştığımız arkadaşımıza da çok çok, Seyran Efendi'ye de çok teşekkür ediyorum.
Hacı Seyran Efendi.
Çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bizim kültürümüzü, bizim özümüzü yaşatmak için gayret ediyorsunuz. İşte siz orada, biz burada bir çorbada tuz olmaya çalışıyoruz. Bizim cüssemiz ne ki yani, kalıbımız ne ki, ne yapabiliriz?
Doğru.
Ancak dilimizle yüreğimizden geleni kaleme dökeriz, söze dökeriz, müziğe dökeriz, şarkıya dökeriz.
Doğru.
İşte bir kitap yazıyoruz, kitaba dökeriz.
Öyle.
Belki ilham oluruz birilerine.
Doğru.
Ayaklarınıza sağlık. Ben de çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
İnşallah ki görüşürüz.
Her zaman bekleriz. Burada bir kardeşiniz var.
İnşallah.
Bunu unutmayın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim cümlemize.